ayının banyo zamanı. da gittiği her yere ayısını da götürmek istiyordu. Ama annesi bu konuda çok kararlıydı. Tatlım onu küvete sokamazsın diyordu. Tüyleri yapış yapış olur. Bu sefer yatağını alamazsın. Ama Joan'la bunlara kulak asmıyordu. Ancak annesinin aldığı yanıt hiç değişmiyordu. Olmaz bütün bu didişme sırasında Joanne kurulanıp yatmaya hazır olana kadar bir rafta beklemek zorunda bırakılan ayı Teddy'nin hiç sesi çıkmıyordu. Bir gün Joanne'nın May teyzesi ona göz kulak olmaya geldi. May teyze de ayıların küvete sokulmayacağını biliyordu. Ama banyo süresince gözünü küçük Joanne'den bir saniye bile ayırmaması gerektiğinden habersizdi. Ayı kendini küvette buldu ve köpüklerle bir güzel saklandı. Joanna sırı sıklan tüylü oyuncağı küvetten dışarı sürükleyene kadar May teyze onun ne işler becermiş olduğunu fark edemedi. O ıslak ayıyı yatağına alamazsın dedi teyzesi küçük kıza. Joanna uykuya daldığında May teyze oyuncak ayıyı kurutucuya soktu. Ertesi sabah Joanna'nın annesi. Ayın sanki küçülmüş gibi geldi bana dedi. Hiç de bile değil. Ben büyümüşümdür. Dedi Cuhanna.